bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Joseph KUHN adında bir demir ustası varmış. Uzmanlık alanı tartı aletleri imalatıydı. bin sekiz yüz elli beş yılında Ottersthal'da bir atölye inşa ettirdi. Ardından tarım makineleri imalatına başladı. bin sekiz yüz altmış dörtten itibaren fabrika bugün hala bulunduğumuz Fransa'nın Saverne şehrinde kuruldu. bin dokuz yüz yirmi sekizde ilk kara saban makineleri orada üretildi. yirmi yıl sonra KUHN, mekanik tahrikli aletler geliştirdi. KUHN, bin dokuz yüz ellide toprak işleme ekipmanlarını tanıttı. Efsanevi dik rotovatör bin dokuz yüz yetmiş beşte piyasaya çıktı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, yakında.